Herkese iyi günler diliyorum. 5 Temmuz'da sezon açtık Rize'de. 9'unda Erzurum'a geldik. Kamp çalışmalarımız açılış gününden bugüne kadar gayet olumlu ve verimli geçmektedir. Sadece transferler konusunda çok aceleci davranmıyoruz. İstediğimiz oyuncuları alabilmek için ekibimizle beraber, kulübümüzle beraber çok geniş açıdan en ince ayrıntılarına kadar değerlendirip titizlikle devam ediyoruz. Bugün yarın aramıza birkaç tane daha oyuncu gelecektir. Bu görüşmeleri sportif direktörümüz Yılmaz Bal sürdürmektedir. Aramıza katılan yeni arkadaşlarımız var. İşte bu Vedat Muriç transferinden dolayı Fenerbahçe'den 3 tane genç arkadaşımız katıldı. Oğuz Kaan, Mahsun, Burak. Tarık da bugün yarın aramıza katılacak. Onun haricinde bir oyuncumuz daha Vetrin, Domzele takımından aramıza katıldı. El Kabir ile Atakan'ı zaten sezon başından beri bizimle beraberler. Şu anda söylediğim gibi eksik olan bölgelerimiz halen devam ediyor. Bu eksik bölgelerimizi tamamlayabilmemiz için transfer çalışmalarımızda en hızlı bir şekilde, en hummalı bir şekilde devam etmektedir. Kolay değil bir oyuncuyu transfer etmek, getirmek. Bu bir süreç. Bu süreçte de transfer edeceğimiz oyuncuları en iyi şekilde Rizespor'a faydalı olacağına inandığımız hem kulübün ekonomik açıdan hem de Rizespor'un sportif başarısı anlamında gelecek oyuncuları gerçekten çok titizlikle uğraşıyoruz. Bu oyuncuları aramıza katabilmek için çok çalışıyoruz, uğraşıyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu oyuncularımızı aramıza katarak lige en iyi şekilde hazırlanıp iyi bir şekilde de başlamak istiyoruz.
Frey iddiaları vardı Fenerbahçe'den. Bu iddialar eğer gerçekse Frey'i birinci forvet olarak mı alacaksınız yoksa yedekte mi düşünüyorsunuz?
Şimdi bizde birinci, ikinci, üçüncü diye bir şey yok. Ben her gittiğim takımda genç oyunculara şans veren bir teknik direktörüm. Kim hak ederse rakibe göre, maça göre biz birinci, ikinci, üçüncü diye oyuncuları sınıflandırmıyorum ben teknik direktör olarak. Biz 25 kişilik, 27 kişilik bir grubumuz olacak, oyuncu grubumuz olacak. Bu oyuncuların görevleri öncelikle Rizespor'da çalışmak için kontrat imzalıyorlar. Oynayıp oynamayacaklarını ben ve ekibim maça göre, rakibe göre değerlendirip gelişimlerine göre de karar veriyoruz haftalık. Şans veriyoruz. Frey de bizim kiralık almak istediğimiz oyunculardan bir tanesidir. Daha kesinleşmiş bir şey de yok. Başkanımız, yöneticilerimiz, sportif direktörümüz bu konu. Hatta hem Frey hem Barış. İkisini birden istiyoruz biz kiralık. Olursa gerçekleştirebilirsek aramızda onları da görmek istiyoruz.
Hocam peki kaç tane daha transfer yapmayı planlıyorsunuz?
Biz şu anda 7-8 tane oyuncu almak istiyoruz. Zaten aramızdan 11-12 tane oyuncu gitti. Yani şu ana baktığınız zaman bize 4-5 tane oyuncu geldi. Bazı oyuncuları biz ileriye dönük genç yatırım amaçlı transferler yapıyoruz. Bazı oyuncular da var. Direkt takımda oynaması gereken oyuncular olarak bize katkı vereceğini düşündüğümüz transferleri yapmak istiyoruz. Bir taraftan da hem oynamak için hem ileriye dönük hem de yatırımlık böyle bir genç oyuncuları takım içerisine atıp Rizespor'un geleceğiyle ilgili de bu oyuncuların alınmasıyla ilgili bir planlama içerisindeyiz.
Var mı başka soru?
Hocam geçen yıl ilk devre 12 puan topladı Çaykur Rizespor. İkinci devre Avrupa Kupalarına kadar katılmaya kadar iyi bir performans gösterdi. Bu seneki belirlediğiniz bir Avrupa Kupaları var mı hedefinizde?
Vallahi bunları söylemek çok erken. Bu Avrupa Kupası, şampiyonluk bunlar kolay şeyler değil. Yani şimdi ortada 12 tane giden bir takımdan oyuncu var. Şimdi bunu söyleyebilmeniz için orta ve uzun vadeli bir planlamadan sonra bunları söyleyebilirsiniz. 12 tane oyuncu gitmiş. Şu anda biz yeniden bir takım kurmaya çalışıyoruz burada. Yeniden bir takım kurulduktan sonra biz şampiyon olacağız, Avrupa Kupalarına gideceğiz demek kolay bir şey değil. Bunu zaman gösterir. Bizim ilk hedefimiz birbirleriyle uyumlu hale gelebilmeleri için bir çalışma içerisindeyiz. Benim sisteme adapte olabilmeleri için bir çalışma içerisindeyiz. Ayrıca bu oyuncular birbirleriyle yeni bir uyum sürecini atlattıktan sonra Türkiye Süper Ligi'ne de uyum sağlayacaklar. Bunun sonucunda benim tek bir hedefim var. Geçen sene 41 puanla Rizespor Ligi 11. sırada bitirmiş. Biz daha iyi puanlarla daha yukarıları hedefliyoruz. İnşallah bu da Avrupa Kupaları olur. Olmazsa da biz güzel, rahat, başarılı bir sezon geçirmek istiyoruz Rizespor'la birlikte.